YouTube'cum canım benim, kırmızı etlerine kadar çalınmasını istemiyorsan aşağıda açıklamada kick linkinden bu akşam yayına gel usta. Bir de videomuza bol like, yorum patlatırsan çok sevinirim. Sizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Öpüyorum canım benim. Bismillahirrahmanirrahim. Ver coşkuyu.
Aylardır temizlenmeyi bekleyen buzdolabımı sonunda temizlemeye geldim.
Evet abla.
Şimdi
Abla şu anda zaten çok kirli gözükmüyor. Yani hafif bir dağınıklık var. Yani dolapta şu anda hafif bir dağınıklık var. Ama içine girdikten sonra abuk sabuk şeyler böyle böyle değişik kok, çünkü böyle enteresan bir şekilde ne olduğunu anlamıyorum ama senin videonun kokusu var mesela.
diyeceksiniz
Ya öyle bir şey yoktur inşallah diplerde köşelerde. Ver abla coşkuyu.
ki neden aylar bekledin? Hamaratlar da üşenebilir
Evet abla. O nasıl bir geçişti lan yanlış. Yani nasıl bir koyduysan, şunu nasıl koyduysan elma eksildi.
arkadaşlar. Öncelikle sihir gücümle buzdolabını
Abla o mantarlar falan kendi kendine orada türemiş ya. Kendi kendine orada yani. Kendini üretmiş o mantar orada ya.
boşalttım. Sonra içini süpürmeye başladım.
Normalde sen o mantarı dolaba koymamışsın. Mantar kendi çıkmış dolapta, gözünü seveyim ya.
İçini süpürüp çekmeceleri dahi
Amenna.
Evet çilekli böyle iyi ki varsın canımın içi.
boşalttım. Sonra nazar sirkesini aldım.
Nazar sirkesi mi? Hashtag reklam değil.
Sadece nazar sirkesiyle siliyorum. Nazar sirkesi hem çok güzel temizliyor
Abla peki elindeki gerçekten el bezi mi? Yoksa geçen gün kocacıkının aldığı bağırsak çarşısından aldığı bağırsak mı? Çünkü bağırsağa da benziyor elindeki.
hem de bizi nazardan koruyor.
İşkembe vibe'ı aldım çünkü ondan.
Şöyle her yerini foşur foşur temizliyorum. Buzdolabımın son halini görenler şaşırdı.
Evet foşur foşur.
Bitti mi? Tabii ki de bitmedi arkadaşlar.
Bitsin artık abla.
Pazardan aldığım zebzaları
Zebza. Hayırlısı abla, devam edelim.
aldım ve güzelce ne bulaşık makinesine dizdim. Onları da bulaşık makinesinde foşur foşur yıkadım.
Olması gereken, olması gereken budur. Mesela birçok insan bulaşık makinesinin arkadaşlar sadece tabak, çanak, çatal falan temizlemesi gerektiğini düşünür. Asla öyle bir şey yok. Bulaşık makinesine dışarıdan alınan bütün sebzelerin, meyvelerin, hatta taze yapılmış yiyeceklerin tekrardan arkadaşlar bulaşık makinesine konup ekstra yıkanması gerekmektedir nokta com.
Amenna.
Size hep demişimdir, temizlik hastası olmak
İnşallah vizelerin çok güzel geçer canım Sudem.
gerçekten hiç kolay değil. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Sonra çıkan zebzaları güzelce ne buzdolabına yerleştirdim.
Evet. Abla yalnız farkındaysan tertemiz olmuş. Eğri oturalım doğru konuşalım, tertemiz olmuş. Yesene. <laughs> Hatice abla yesene bir. Ha, bir havucu bir, bir, bir kıtla bakalım.
Nasıl olmuş bakalım.
Buzdolabımın içi tamamsa sıra geldi dışına.
Evet.
Dışını da köpük köpük yapıp güzelce
Abla biraz daha zorlarsak inşallah. Bu ne fırladı buraya? İyi. Abla biraz daha zor... <laughs> Tövbe estağfurullah. Biraz daha zorlarsak sen buzdolabını da abla şeye vallahi billahi koyacaksın. Tamer sen iğrenç bir insansın ya. Tamer sen çok derin pislik bir insansın ya. Çok derin ya. Bir de böyle et yani Denostella mı iyi ki varsın.
Amenna.
Onu oyun için abone... Yo ne aboneliği gülüm. Hiç aboneliği falan hiçbir şey gerek yok.
temizledim.
Kod mod hiçbir şey yok yani.
Bu arada sizler
Sen çok derin pislik bir insansın. Bir de böyle hani yapmıyormuş gibi yapandan kork. Neyse.
ayda kaç kez buzdolabını temizlersiniz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayalım.
Ayda kaç mı?
Videom da buraya kadardı. Haydi bye.
Vallahi mükemmel olmuş abla. Tertemiz o. O sondaki görüntü özellikle içimi çok açtı. Sondaki görüntü özellikle içimi çok açtı. Maşallah diyorum, başka da bir şey demiyorum. Chat'cim, ünlem bot, ünlem W O T o kadar az kaldı ki kırk iki kişi. Bugün şöyle bir yüzleri, yüz on sekizleri falan görelim chat. yüz sekiz olmuşuz zaten. Bir yüz on sekizleri görsek on dört Aralık'a kadar vaktimiz var. Bak vallahi daha vaktimiz var. sekiz günde, bak sekiz günde chat beş kişi oynasa bitiyor. Her gün beş kişi oynasa chat vallahi billahi bitiyor ya. Az bir şey kaldı chat ya. Her gün beş altı kişi oynasa bitiyor ya. Hadi baba vallahi billahi ya.
Amenna.
Devam. Asoleyta, Tolga. Tolga nereden çıktı ya? Arkadaşlar Kızıl Goncalar fragmanını nasıl izleyelim canlarım benim? Bölümü izlemedik ya. Kızıl Goncalar bölümünü biz pazar günü izliyoruz ya.
He, her gün çorap he, her gün çorap alıyorsun.
Bu ne?
Ev çoraplarla oldu. Yetmez mi?
Sakin ol kocacığım, ben bu çorapları bedavaya alıyorum.
Amenna.
Ne oldu bu? Canım benim. Abi seni genelde YouTube'dan arada da yayında takip ediyorum. Rüyamda seni gördüm. Alnında yazısız hale Kick'te yazıyordu. Allah belanı vermesin. Edelim abla.
Yok ya, nasıl bedava?
Yok ya nasıl bedava? Ne oldu bu? Dur bir dakika, ne izliyorduk biz ya?
He, her gün çorap alıyorsun. Ev çoraplarla oldu.
Evet.
Yetmez mi?
Sakin ol kocacığım, ben bu çorapları bedavaya alıyorum.
Bedava tabii vallahi billahi ya.
Yok ya, nasıl bedava?
Yok ya nasıl bedava? <laughs> Yok ya nasıl bedava?
Bir mağaza çıkmış bedavaya çorap dağıtıyor. Ne yapayım, almayayım mı
Ne oldu bu Ayşe, bir daha sakın ha sakın gerçekten parayla çorap alma. Git hemen hemen. Yok ya nasıl bedava?
bedavaya?
Al al bana da çabuk.
Al al çabuk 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 herkese.
İyi tamam, şimdi sana da bedavaya çorap al.
Herkese herkese. Yok ya nasıl bedava? <laughs> Yok ya ne oldu bu? Bu ne abla?
Uğur Takı Tatlı'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Parmaklıyoruz.
Suçamda hayırlı yolculuklar canım benim.
Evet
Hayırlı yolculuklar canikom.
arkadaşlar, bir deneyelim. Kırmızı için arkadaşlar boyayı buraya koyuyoruz önce.
Evet parmaklayalım chat. Evet abla.
Öyle bir şey yapıyoruz.
Kalp şey yapacağız şimdi. Evet, şimdi buraya bir parmak.
Evet.
Evet.
Kaldı mı bunlar? Çok güzel hediye değil mi chat? Gözünü seveyim ya. Alacaksın. Parmaklayacaksın. Üstüne arkadaşlar anahtarlarını takacaksın. Manitaya vereceksin kalbimin tek sahibine diye. Güzel hediyedir be chat. Yani herkes böyle ıy mıy cringe falan der ama inanılmaz yükselirim şu hediyelere, biliyor musun Ahsen'im?
Amenna. Evet.
Diye ka- Abi, Donette Sude'ye mi selam söylüyor? Sude'cim canım benim selamlar. Sude'cim kokulu öpücükler canikom.
Kaldırıyoruz.
Kaldıralım abla. Çok güzel de kalp oldu. Bu ne böyle?
Parmaklamaya devam.
Parmaklamaya devam chat vallahi billahi. Parmaklanmadı ki vallahi yer bırakmayacağız inşallah.
Amenna.
Parmaklıyoruz cücüydüm. O öyle bir sistem yok ama işte cücüydüm be. Öyle bir sistem yok. yüz elliye tamamlamamız lazım ama ya.
Çıkın çıkın gelin
Çıka çıka gelin parmaklayalım chat. Çıka çıka.
parmaklayalım. Evet, şimdi ee, özelliğimizi açalım.
Evet. Hemen açalım özelliği. Işık mı var bir de?
Şurada bir tane Spotify şeyi
Ne? Spotify mı?
var artık. O ne olsa.
E geldi zaten herhalde şu anda herkes. Ben Spotify kullanmıyorum chat. Ama insanların Spotify listesi geldi. Geçen gün chatte de birlikte baktık zaten hani en çok kim neler dinlemiş diye.
Cep telefonu şuradaki kamera
Herkesin Spotify listesi geldi yani şu anda chat'tekilerinde.
dokunuyorsunuz. Sonra
Evet, ne diyor Spotify?
nerede cep telefonu? Kamera ha burada.
Nerede cep telefonu mu?
Ve müzik açılıyor. Uğur Takı Tatlı'ya gelin.
Ya sen şaka yapıyorsun. Onu bir de oraya okuttuktan sonra arkada dualar eder insan mı çaldı? Öldür beni ya. Beni ele ya. Beni ele.
Parmaklayalım.
Parmaklayalım beni ele ya. Çok derin diye. Hapşurttu beni bu hediye ya. Vallahi hapşurt. Ha. Ha. Hayatımda en sevmediğimiz. Hayatımda en sevmediğimiz hapşurun geri kaçması. Hapşurun geri kaçması en sevmediğimiz.
Uğur Takı Tatlı'dan selamlar. Ne
En sevmediğimiz hapşurun geri kaçması.
yapıyoruz? Parmaklıyoruz.
Ne yapıyoruz? Parmaklıyoruz. Devam edelim hocam. Evet, ne geldi?
Benim canım arkadaşlar.
Ben de arabadan açıkla.
Çocuklarımla yaptık Dubai çikolatası.
Amenna.
Dubai çikolatası mı? Gene mi abla? Cücüydü mü? İyi ki varsın. Senin işte hangi şarkıyı koyardın? Benim daha değişik bir şarkım var.
Teşekkür açıyız.
Bir ara açarım sizi.
Tebaka şokoladı nerede?
Evet bakalım T B K.
Ye biz yaptık onu unicorn. Değil
Biz yaptık onu unicorn mu? Sonunda abla vallahi birisi güzel yapmış çelik beni.
Amenna.
mi başkanım?
Çilekli beni.
Nasıl bunun adı?
Sonunda birisi güzel yapmış yalnız bu nasıl unicorn abla, Allah kahretmesin lan. Hocam unicorn, bu nasıl unicorn? Unicorn'un vaziyete bak lan, düşman götüne buruna bak.
Unicorn.
Evet Yurikom.
De baka. Dur şimdi.
Aa, kırma.
Dur. E nasıl kırmadan ya?
Dur dur.
E nasıl kırma, kıracağız da bunu öyle bakacağız içine.
Haydi.
De baka kızlar.
De baka kızlar, kır ortadan ikiye.
Açıyız.
Dur
Açıyoruz. Açalım da bakalım abla ortada ne var.
acaba.
Dubai şokoladasını bakalım içine
Evet açalım abla çikolatayı. Derdime derman bu çikolata kız. Biz çikolatanın. Evet.
nasıl oldu diyene.
Nasıl oldu D N A? Açalım abla.
E, te kızlar Dubai şokoladası tut
Oo.
Olmuş bu arada ha. Sude Şen. Olmuş bu arada Sude.
bunu. Hadi şimdi ısırsın çocuğu.
Olmuş bu arada ha.
Ver bakalım baba.
Abla Feykmio'nun videolarından iyidir.
Ee,
Olur olur, bu yenir ha. Bu olmuş yani.
nasıl şokolada bu böyle? Hadi
Yapamadık. Çetebi yapamadık bir Dubai şokolatası be. O kadar söz verdik. Çetebi Dubai şokolatası yapamadık ya.
ısır bakayım.
Isır bakalım. Evet.
Yapma o çocuk.
Yapma be çocuk, hakikaten sen neye vuruyorsun ya?
Dur bir anda ısırayım.
Isır abla.
Hadi bir dakika yaptım hadi.
Hmm.
Maşallah abla, güzel olmuş belli ki.
Ay çok güzel.
Buna bak, buna tatlıcıya bak. Dişlere bak. Hırt. <laughs>
Irıt mı?
Ben gelirim. Öldü kim ya? Tamam
Güzel olmuş abla. Sonunda yani en azından içine konulması gereken malzeme konmuş. Bizim Feykmio ne yapıyor Feykmio? Feykmio ne yapıyor Feykmio? Dur bakayım, aç bakayım Feykmio'yu. Feykmio neler koyuyor içine? Bu ne yaptı en son? En son ne yapmış abla? Bunlar ne? Var mı çok izlenen bir videomuz? Bu ne mesela?
Domatesten ruj yapmayı gösteriyorum. Ben makyajımı hep organik ürünlerle yaparım.
Evet.
Asla yapay malzeme kullanmam. Rujumu domatesten, farımı maruldan, allığımı şeftaliden yaparım.
Evet. Allah'ımı mı?
O
Allah'ımı pardon, tövbeler tövbesi. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Vallahi billahi. Vallahi, Yüce Rabbim vallahi öyle anladım. Allah'ım ne olur vallahi bile özür dilerim ya.
şekilde daha sağlıklı oluyor, daha içime siniyor.
Evet.
Doğal bir görüntü oluşturuyor.
Hı.
Bakanlar gerçekten hayran kalıyor.
Bakanlar mı? Hangi bakan?
Çok eskiden kullandığım ruj kabına domatesi şu şekilde
Ha bakanlar şey olarak. Ya ne yaptın Allah belanı vermesin. Pis. Pis. Ne yaptın? Gittin domatesin üstüne ruj şeyi mi sürdün? Nasıl yapıyor bunu ya? Pis.
yerleştirdim ve
I am Leyla'nın dediği gibi algıda dinden çıkıcılık. Algı... <laughs> Algıda dinden çıkıcı, çıkıcılık Leyla.
onu da domates
Pis videoyu da yarım bırakmış. Pis. Pis. Bu ne pis? Bu ne gene? Çikolatalı ayran mı?
çikolatalı ayran yaptım.
Allah bir türlü belanı verecek seni bir noktada.
Geçen gün bir dürümcüye gitmiştim.
Bak kahretmesin. Kırmızı etlerime kadar almışlar. Kırmızı etlerime kadar götürmüşler.
Dürümcüde şöyle aromalı ayranlar vardı.
Aromalı.
Acılı, ekşili, naneli. Çikolatalısı var mı diye sordum.
Ya her şeyin içine ayran katmaktan artık vazgeç ya.
Yok dedi. Ben de kafaya taktım. Dedim ben bu çikolatalı ayranı evde yaparım.
Yani hay işin komik tarafı bir de yani mantığıma da bir ince yattı galiba.
Yani işin kötü tarafı çok da batmadı bana bu sefer ya. He? Beni bu sefer çok da rahatsız etmedi bu sefer. İşin kötü tarafı mesela bu. <laughs> İşin kötü tarafı çok benim gözüme batmadı.
Amenna.
Ahmet'im sen neredesin kaç ki? on T L yükselmiş. Tablet Reis Twitter hesabına hiç bakmadım.
Geldim
Ama bugün bakamam, bir dahaki yayında bakarım.
evde bir güzel çikolatamı erittim, yoğurtla karıştırdım. Fakat evde su olmadığı için üzerine soda koydum.
Allah belanı vermesin. Normalde olur gibiydi de yani senin o ağzından sonra bir midem bulandı ya. Ağız midemi bulandırdı ya. Tövbelerin tövbe kısmı ya.
Sonra da köpüklü köpüklü bir güzel içtim.
Haydi tomurcuk tomurcuk köpük geliyor.
Çikolata
Püf, Allah belanı vermesin. Zıkkımın kökü, her bulduğun boku çikolataya sokuyorsun ya. Sapık. Bu ne?
çaya şeker atmayı bıraktım.
Şekere çay atıyor sapık. Şekere çay atıyor. Hayatı tersten yaşıyor.
Şekere çay atmaya başladım. Baktım ki çevremdeki herkes çaya şeker atmayı bırakmış.
E,
E ben de bırakayım o zaman dedim.
onu öyle içeceksin yalnız ha. Onu tekte şat atacaksın yalnız. Göreceğim onu.
Ve çaya
Onu göreceğim. Madem döktün üstüne de su.
Amenna.
Ben burada konuşurken benim sözümü kesmeyeceksin. Onu öyle tekte şat atacaksın onu. Süleyman Nurremi iyi ki varsın canımın içi. İnşallah çok güzel geçer bütün sınavların canım benim. beşte beş yaparsın inşallah canımın içi.
şeker atmayı bırakıp şekere çay atmaya başladım. Böylesi daha güzel oldu. Damak zevkime daha bir uydu.
Allah kahretmesin. Merhaba dayı.
Çaya
Merhaba dayı. Allah kahretmesin, bana da kafayı yedirttin ya.
şeker
Adam da demiş ki vallahi billahi adam da şekere şeker atıyorum ağzım tatlanıyor demiş ya. Ağzın tatlansın götün kurtlansın inşallah diyorum. Kırmızı etlerime kadar almışlar.
Amenna.
Mustafa bir iki varsın İsa'yı hikaye atsam nasıl olur illa. Ben onu yaptım geçen gün. Onu yaptım, bir daha yapmayı düşünüyorum Mustafa'm. Onu da yapmayı düşünüyorum. Daha beş günümüz var bu arada. beş günümüz var, son günlere doğru yapacağım onu. Arkadaşlar bu arada yarın galiba altın kelebek mi? Altın ne? Altın portakal mı bir şey var galiba. Bu en iyi dizi, en iyi dizi oyuncusu falan filan muhabbetleri seçilecek. Biz onu muhtemelen yarın canlı izleyemeyiz chat. Canlı altın kelebek değil mi? Beşiktaş gol mü attı? Yemin edin lan. Yalan söylüyorsun. Beşiktaş gol mü attı? Şu anda gol mü oldu? Ha? Beşiktaş gol mü attı şu anda? Bir bakacağım. Bir saniye dur beklesene.
Anlatıyor. Seni öpmesi bile kabahat.
<laughs> Neyse vallahi billahi chat. Devam edelim. <laughs> Lan Fener. <laughs> Neyse devam edelim hocam. İşte chat ee, neyse altın keleba. <laughs> Altın keleba muhabbetini arkadaşlar <laughs> buradan bütün bütün Fenerbahçeli arkadaşlara selamlar. <laughs> Buradan bütün Fenerbahçeli arkadaşlara selamlar chat. Ee, buradan Acun Ilıcalı <laughs> An itibarlı Fenerler. Kırmızı etlerime kadar almışlar.
Amenna.
Yapısal işler var chat, kafaya takma. Abi Ales'ten doksan bir aldım, kokulu öpücük gelir mi? Tabii ki gelir. Başarılarının devamını diyorum. Neyse chat, biz işimize geleni konuşalım. Velhasıl kelam. <laughs> Tam konuşacağım gülme tutuyor ya. Tam konuşacağım gülme tutuyor. Canım vallahi canım Fenerlerim benim. Buradan bütün Fenerli arkadaşlarımıza da <laughs> Buradan bütün Fenerbahçeli arkadaşlarımıza da selamlar, saygılar chat. Neyse. Hayır çünkü şey yayının başında arkadaşlar ben çok yani ciddiye almak istemedim onları. Okumak istemedim. Şey falan yazanlar vardı chat. Fener bugün Beşiktaş'ın içinden geçecek. Fener bugün Beşiktaş'ı zıplatacak falan yazanlar vardı da chat. Neyse yani ama son gülen de iyi güler chat. Maç doksan dakika, daha yetmiş üçüncü dakika. Golü de bu arada Chamberlain atmış ha chat. Şey Immobile'nin ayağına değmiyor şimdi, baktık az önce. Golü Chamberlain atmış. Neyse çok da önemli değil chat. Yani golü kimin attığı değil de golü kimin yediği önemli chat.
Amenna.
Golü kimin yediğini hemen söyleyeyim. Fenerbahçe. <laughs> Fener, Fenerbahçe gol yedi. Abi iki ay sonra öğrendim, hemen sade olsun, geçmiş olsun canım benim. Fenerbahçe yedi chat. Neyse velhasılı kelam chat. Aynen Jose Mourinho. <laughs> Allah'ım ne olur aklıma mukayyet ol ya. Çok kötü hissediyorum vallahi, buradan bütün Fenerbahçe camiasına selamlar ya. Neyse chat, asıl mevzuya gelelim chat. Ee, bu sene chat Altın Kelebek ödülleri var biliyorsunuz. Altın Kelebeği bu sene arkadaşlar Ali Koç alır mı? <laughs> Neyse arkadaşlar Ali Koç.
Amenna.
<laughs> Abi Erosomol bugün yirmi mümkünse bir uzun esmer birini arıyorum. Benim boy bir altmış sekiz, hemen kısa falan da benim yar. Yo bir altmış sekiz güzel boy. bir altmış sekiz uzunsun gülüm. bir altmış sekiz gene kısa değilsin yani. Neyse chat hadi hadi çıkalım şakadan. Şimdi belli olmaz şimdi iki, iki gol üst üste gelir chat. Vallahi ne bileyim lan ben bir şey söyleyeyim mi? Abi yapmıyorum yapmıyorum söz. Yapmıyorum. Şimdi gider iki gol üst üste Beşiktaş'ın işi belli olmaz chat. Beşiktaş'ın işi belli olmaz. Birazdan bir bir olur. Bir de doksan artı üçte doksan artı dörtte bir gol yeriz. Hiç belli olmaz chat. Onun için dikkat etmek lazım yani, sakin. Şöyle derin nefes alalım chat'cim. Chat şimdi bizim pazartesi günü yayınımız yok. Yarın Altın Kelebek muhabbeti var ama yarın Kızıl Goncalar var. Kızıl Goncaları izleyeceğiz yarın. Ondan sonra arkadaşlar kısmetse olur da izler miyiz bilmiyorum. Pazartesi yayın yok. Salı günü de arkadaşlar kazananlar edenler onları bir araştırırız. Çünkü biz her sene biliyorsunuz Altın Kelebeğe bir bakıyoruz chat. Sizle birlikte bir Altın Kelebeği daha önce bakmışlığımız var. Bu sene de bakarız. Dolayısıyla güzel olur yani eğer öyle olursa arkadaşlar.
Amenna.
Güzel olur. Beşiktaş'ın bir... <laughs> <laughs> Zeynep İlkomi iyi ki varsın canım benim. Hadi arkadaşlar içeriklerimize geçelim. Arkadaşlar bir Nazmi Kaçar'ı hatırlıyor musun? Nazmi Kaçar sonunda Angelina Jolie'ye ulaşmış arkadaşlar, biliyorsunuz. Tok Otomobil'in filmini çekmek istiyordu kendisi. Ne diyor? Merhaba, umarım iyisiniz Angelina Jolie. Size ulaşmak mümkün mü diyemiyorum.
Amenna.
Çok keyiflenme cücüydüm, iyi ki varsın, estağfurullah. Ya arkadaşlar ben size ne zaman cücü, hele sana hiç. Hele sana aradan bir iki kişiye bebe. Ben toplu kimseye kızar mıyım chat? Aşk olsun. Evet. Ne diyor? Evet canım iyiyim, teşekkür ederim. Angelina Jolie'den cevap. Şimdi merak ettim şimdi. Ben de iyi oldum. Hım öyle canım. Ünlü birinin insanlara söyleyebileceği her şeyin bir zaman bir sonucu vardır. Hayran kartı almaktan başka bu seni hayran yapacak. Hayran kartı ne oluyor? Umarım birlikte projelerimizi hayata geçiririz. Nazmi Kaçar'ı hatırlıyor musunuz chat? Kendisi biliyorsunuz Tok Otomobil filmi çekmek istiyordu. Filmin başrollerinde Angelina Jolie, e, Melih Gökçek, Haluk Bilginer, <laughs> Haluk Bilginer falan böyle bir ekip vardı chat. Adam şu anda gümbür gümbür galiba birileri tarafından dolandırılıyor. Bayağı arkadaşlar ciddi ciddi ne diyor mesela? Konuşuyor mu insanlarla? Abi bu yalan, dikkatli ol. Gerçek Angelina Jolie Türkçe bilmiyor abi. Nazmi Kaçar C C C. Teşekkür ederim. <laughs> Ya seni yerim Nazmi abim benim ya. Hayran kartı diyor ya. Eğitimli olmak için bana bir fotoğrafınızı gönderebilir misiniz? Görüntülü bir konuşabiliriz. Cevap yok. Üzgünüm canım bu gece. Ne diyor? Bana bir resmini gönderebilir misin? Denedim olmadı. Neden bahsediyorsun? Resmi gönderemedim. Denedim olmadı galeriden. Çok güzel olur. Ne zaman hazır olursan bana haber ver canım. Şu anda Angelina Jolie ile Nazmi abi konuşuyor baya. Arkadaşlar son görülmesi saat on dokuz kırk altı. Telefonu da İngilizce yapmış bir de. Hadi be Nazmi abim be, sana güveniyoruz be. yirmi bir yirmi bir diyorum, başka bir şey demiyorum chat be. Nazmi abi galiba bu Tok Otomobil filmini çekecek chat. Neyse çıkalım ondan usta. Gelelim e, asıl muhabbete. Ne yapıyor gene bu?
Havalı tost yaptım.
Havalı tost mu?
Geçen gün buzlu tost yaparken birçok takipçim benden havalı tost yapmamı rica etti.
Afiyet olsun abla.
Ben de bir poşete balkondan hava doldurdum.
Evet.
Şöyle güzelce mis mis temiz bir havaydı.
Maşallah abla.
Daha sonra balkondan poşete doldurduğum havayı getirip ekmeğin arasına koydum.
Evet.
Bu, bu tostun püf noktası ısıyı biraz düşük tutuyorsunuz.
Bastın mı onu ciddi ciddi? Evet. Maşallah abla.
Yoksa hava yanabiliyor.
Hava yanabiliyor. Ha, enteresan.
Maksimum bir iki saat ısıttıktan sonra tostunuzu yiyebilirsiniz.
Evet. Afiyet olsun abla. Onu yiyeceksin ama onun, onun tadına bakacaksın. Onun gümbür gümbür onu yediğini göreceğim ben artık, yeter.
Ben normalde kaşarlı tost severim ama havalı tost da güzel oldu.
Kaşarlı mı?
Ben
Çok havalı oldu şakası yapmayacağım tabii ki.
tek havalı yaptım. Siz isterseniz çift havalı tost da yapabilirsiniz.
Evet.
Havalı tost yaptım.
Yalnız hocam havalı tostun bir daha şu havayı doldurduğun yerin manzarasını görmek istiyorum ya.
Geçen gün buzlu tost yaparken birçok takipçim benden havalı tost yapmamı rica etti.
Bir şunu bir daha görelim chat, bir dakika. Geliyor ma- manzaraya bak chat.
Ben de
Manzara, sen bu manzarada kafayı nasıl yedin Feykmio? Sen bu manzaranın olduğu yerde, burada oturduğun yerde, şurası plaj, şurası deniz. Mis gibi yer. Belli ki sessiz sakin, alt taraf vallahi billahi. Alt taraf Dubai çikolatasına dönmüş. Sen burada kafayı nasıl yiyebildin? Allah chat'tekileri de nasip etsin inşallah. Allah inşallah şöyle manzarası olan K Y K yurtlarında öğrencilerimizin kalmasını nasip etsin inşallah. O yurtlarda, K Y K yurtlarında kalan öğrencilerimiz inşallah, öğrencilerimizin interneti inşallah yüzde bin beş yüz çeker. Böyle fiber optik gümbür gümbür çeker. İnşallah bizi yüz kırk dört p izlemek zorunda kalmazlar. Üstüne bir de o K Y K'dan bir de para alırlar inşallah. İnşallah öyle bir refah seviyesine çıkarız da. Sen nasıl kafayı yiyebildin burada, gözünü sevdiğim ya. Sen şu manzarada nasıl kafayı yiyebildin? Allah senin belanı <laughs> vermesin ya. Gittim burada bir de yani gözünü seveyim ya. Bu ne yapıyor? Ya benim çağrıma bak ya. Benim çağrıma bak ya. Benim çağrım nerede o benim çağrım? Dur bakayım. Aç bakayım Tssigalko'yu. Aç bakayım Tssigalko'yu. Aç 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 aç. Benim çağrım gene bombayı patlatmış chat ya. Benim çağrım gene bombayı patlatmış chat ya. Nerede? Nerede lan bizim çağrı? Çağrı'nın yorumu vardı burada. Çağrım benim ya. Çağrım benim ya. Bizim son videoya gene yorumunu patlatmış chat. Gözünü seveceğim ya. Çağrı, Çağrı'nın lezzet topları videosunun altına elim ile yedirdim, elim ile diye gerçekten yorumunu patlatmış. Canım Çağrım benim ya. Çağrım lezzet toplarını tattırmaya devam ediyor. Ankara'daki bir sahile benziyor. A- Ankara'da yaşayamaz. İlo. <laughs> Canım benim, ne kadar, sen ne kadar tatlı bir insansın. Canım İlo benim. İlo da tabii şu anda bana pas atıyor chat. Ee, İlo'cum Ankara'da maalesef yaşayamaz çünkü yok. <laughs> Yani chat, Ankara'da deniz yok. Fenerbahçe'de gol yok. <laughs>
Senden daha deli kalbim var da düşman çatlatıyor.
Otur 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 chat'i, vallahi Fenerli arkadaş şaka yapıyorum ya. Fenerli arkadaşlar şaka yapıyorum ya. Vallahi billahi ya şaka yapıyorum chat. Yemin ederim şaka yapıyorum. Seviyorum sizi. Devam edelim abla. Evet, ne yapıyor Çağrım?
Babaanne arıyorum arıyorum telefon niye açmıyorsun?
Beni mi arıyorsun yavru?
Ya sen çok derin sıyırdın kafayı ya. Sen kafayı çok derin sıyırdın Çağrım benim ya. Dur.
Babaanne arıyorum arıyorum telefon niye açmıyorsun?
Çağrım benim ya.
Beni mi arıyorsun yavru?
Yavru mi gerçekten Çağrı? Çağrı'yı bir an önce acil, çok acil. Çok acil Survivor'a yollamamız lazım chat. Çok acil.
Evet baba. Nedir mesela bu, yani buranın mizahı nedir Çağrı? Çağrı burada nasıl bir mizah yapıyor chat? Her şey nenelerimiz çok böyle malzeme koyduğu için onun için geç. He, ça <laughs> Çağrım benim ya. Anladın mı chat Latife? <laughs> Babamı dolandırmışlar gene, anca yetiştim chat. Babamı dolandırmışlar gene. <laughs> Ya yavuşum çok geçmiş olsun bebe.
Alo.
Ah be abla, ah be abla. Bu ne abla? Pov, Barış'la ailesini ziyarete gidiyorsunuz.
Oy sevdam dağlara
Bekle bizi Rize. Et Barış Alper Yılmaz. <laughs> Allah'ım ne olur kafayı yedirtme.
çıkayım, oy sevdam yollara
Bu ne? Çay var içersen, ben var seversen. Bir şey söyleyeceğim. Rize'de hakikaten <laughs> Rize'de hakikaten böyle çay çarşısı. <laughs> Buradan bütün, buradan bütün Rize'ye selamlar ya. Gene memleket zorbalığı muhabbetini açtık ya. Gene açtık memleket zorbalığı muhabbetini, gözünü seveyim ya.
Amenna.
Rize'de hakikaten chat bir bir mi oldu? Yalan söylüyorsunuz lan. Ha? Hilali Komiki varsınız. Bir dakika dur. Gol mü yedik lan? Ha? Fener gol mü attı? Allah belanızı vermesin. Fener gol mü attı?
Yoksa ne nazara gelmiştim.
<laughs> Ulan Allah kahretmesin ya. Ulan Allah sizi kahretmesin. Anca anca işin makarasındasınız chat. Ben de yedik zannettim ya. Ben de yedik zannettim. Gözünü seveyim ya. Fenerliler de heyecanlandı. Fenerliler de heyecan. Yalnız var ya çöktüm ha. Anlık çöktüm ha. üç beş tane beyaz geldi ha. İçeri gittim bir de babam açmış basket maçı açmış. <laughs> Babam normalde arkadaşlar gümbür gümbür doksan dakika maçı izliyor. Diyorum ki gol mü yedik? Bakmıyorum ki diyor. Ya açsana bir gittim basket maçını çevir bir şeyi. Aç anasını satayım ya. Neyse devam edelim. Baba bu Rize'de arkadaşlar var mı hakikaten böyle bir e, Rize çay çarşısı? Rize'ye buradan selamlar gerçekten. Chat güzel bir. Güzel yani hakikaten güzel, fena değil. Güzel, devam.
vurayım, oy sevdam sensiz nasıl durayım,
Oy sevdam et Barış Alper Yılmaz.
oy oy dağlara mı çıkayım,
Yalnız güzel memleket be chat. Harbiden mem memleket güzel memleket şimdi chat. Eğri oturalım doğru konuşalım. Şuraya baksana chat, Allah'ını seversen.
oy oy yollara mı vurayım, oy oy
Tssigalko, Tramer abi ilk kısmı izlediğimiz zamanlardan beri Tssigalko mu ki varsın canımın içi?
sensiz
Bugün doğum günüm mü? Doğum günü kutlu olsun güzelim benim.
nasıl durayım.
Bazı kavuşmalar yaşandı. Et Barış Alper. <laughs> Evet abla. Herhalde bu arkadaşlar şey mi?
Amenna.
Barış Alper Yılmaz'la uzak mesafe ilişki yaşadığını düşünen bir şizofrenin <laughs> attığı şey mi? Arkadaşlar. Vanlıyım, Van'da bile deniz var, Ankara'da yok. Kurun sayımı iki varsın buradan. Bana da Ankara'ya da selamlar. Ne diyor? Aradan seneler geçse de sen aynı sensin ballisi. <laughs> Ballisi mi peki chat? Bu ne? Cittum, cezdum, cördüm, bez. <laughs> Ama bu, bu fake. Chat bu gözünü seveyim. Bu yok normalde lan. Normalde Rize'de böyle bir yer yok. Arkadaşlar o kadar bir şey söyleyeceğim. O kadar bak memleket zorbalama işinde varım chat. Ama o kadar zorbalatmam. Bu normalde yok. Bak Rize'de böyle bir şey yok. Bu, bu fake bence. Bu var mı? Bu varsa hakikaten. <laughs> Cittim, cızdım, cördüm, bezdim. Ayder, pocket, huser, elevit, çaylar, sevdalık, bedluk. <laughs> Bedluk. Evet. Ah ah yavru, ah yavru, insanlar iyice sıyırdı lan. Bu ne oğlum, ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Barış Alper görse kusar buna ya. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Oğlum millet sıyırmış chat. Hakikaten millet kafayı yemiş ya.
Uğur Takı Tatlı'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Parmaklıyoruz.
Parmaklıyoruz, videoya geçiyoruz. Hadi Kızılcık şerbeti chat. Hadi Kızılcık şerbeti.